Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ay, Allah daha iyilik versin inşallah canlarım. Bugün ben şimdi şöyle evimde rahat rahat benim canım kardeşim Neslihan Hanım istedi benden. Ben şimdi onun için içli köfte çekeceğim. Onun için içli köftemi bugün evimde yapacağım. Biliyorsunuz ofiste bazı şeyler çok zorlanıyorum yapmaktan. Bunun için hemen şöyle 2 su bardağı bulgurum var. İnce kısırlık bulgur arkadaşlarım. Canlarım benim. Canım kardeşlerim, böyle istedikleri bir şey olduğu zaman ben çekiyorum. Hem evimde de ofiste de bunları kullanıyorum. Bazen evde yapıp ofise götürüyorum böyle. Şöyle bir bulgurumu gözden geçiriyorum. Şöyle güzel ufak ufak siyahlıklar olduğu zaman hoşuma gitmiyor. Hemen şimdi şöyle bulgurumu şurada yıkayacağım ben. Ben yıkamadan yapamıyorum arkadaşlar. Yani sevmiyorum. Neslihancığım, canım benim, senin için bu içli köfte. Şimdi hemen bu bulgurun üstüne şöyle şurada da hemen sıcak suyu koyacağım ama önce irmiğimi koyayım. Bir su bardağı irmik koyuyorum üstüne. Hemencecik. Ben bunun üzerine ılık su koyacağım. Şöyle çok ılık da değil, çok soğuk da değil. 2 su bardağı su koyup şöyle bir güzel karıştırmak istiyorum. Şu şekilde ben şimdi bunu bir ağzını kapatacağım. Hemen bunu dinlendirmeye bırakacağım. Birazcık şişsin. Şurada bir siyah nokta gördüm. Bunu tut. Şiştiği zaman onu ben yakalarım inşallah. Vallahi gözlük gözümde yapıyorum canlarım. Bazen göremiyorum. Hemen bunun ağzına bir kapak kapatacağım. Şu şekilde şöyle ağzını kapatıp şöyle kenara bir alayım ben bunu. Hemen. Evet canlar, şimdi dolmamın içli köftemin içini yapıyorum ben. İçi için şurada 250 gram orta yağlı kıymam var. Bunu hemen ocağıma alacağım.
Şöyle ocağıma çevirdim. Şimdi bunu güzelce bulgur kıvamına gelene kadar kavuracağım canlar. Yani bunun için de içine katmak için şurada bir adet soğanım var. Rendeledim. Burada bir ince ince kıyılmış maydanozum var. Burada da bir su bardağı dolusu cevizim var. İri kıyılmış. İri iri kıydım. Şimdi bunu bir kavuralım. Bu güzelce bir kendi haline bir güzelce dağılma haline gelsin. Ondan sonra üzerine tereyağı ekleyeceğim. Bunun tat vermesi için. Tereyağı çok güzel yakışıyor canlar. Hemen burada da bulgurum şişmeye başlamış. Şişmiş daha doğrusu, suyunu çekmiş. Bakın bulgurumla irmiğim. Öyle. Evet canım benim Neslihan Hanım. Neslihan Özmen için yapılıyor bugün içli köfteler. Tabii seven canlarıma da gelsin. Ama Neslihan'ıma söz verdim. Ne zamandan beri yaptım ama bunu editlemeye vakit bulamadım. Yani parça parça çektim. Çünkü uzun bir aşama olduğu için benim de zamanım evde kısıtlı. Hafta sonları evdeyim biliyorsunuz. Şimdi ben bunu güzelce bir kavurayım. Kavrulduktan sonra diğer malzemelerini koyarken sırayla size göstereceğim canlarım. Canlarım, eğer videolarımı beğenip yorum yaparsanız yani çok sevinirim, çok mutlu oluyorum. Maşallah saatlerim dolmak üzere. Desteğiniz için tüm beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Allah herkesten razı olsun. Hepinizi çok çok seviyorum. Yani onun için benim sizin desteğinize ihtiyacım var. Saatlerim dolduktan sonra daha rahat videolar çekip çekip koyacağım inşallah. Değişik değişik videolar çekeceğim. Ben fazla yani mutfak dışında bir şeyler yapmak istemiyorum. Çünkü benim kanalım yemek kanalı. Ama arada da bir şeyler katıyoruz. Gerçi hayatımızla alakalı torunu koyuyorum. Böyle bir şeyler katmaya çalışıyorum arada. Şimdi bakın güzel kıymam, hiç yağ koymadım. Kıymam kendi kendine yağını salmaya başladı. Şöyle güzelce. Evet canlar, burası bizim evim. Evimin mutfağı. Evde daha rahat oluyor ama benim evde sadece bir günüm var. Fazla değil. Sadece cumartesi günü öğleden sonra geliyorum, temizlik yapıyorum. Yani diğer gün, diğer pazar günü de böyle bir şey çekiyorum. İşte çocuklarla vakit geçiriyoruz. Böyle bizim hayatımız da böyle. Zaten iki tane yavrum var. İki tane kızım oldu. Bir tane de küçücük bir kuzum var. Emir Alp'in. Tabii kardeşlerim var. Kardeşlerim benim canlarım. Kardeşlerim olmadan ben bir hayat düşünemiyorum. Çok güzel. Orada da kız kardeşlerim var. Kardeşlerimle evli olan gelinlerimiz, büyük kardeşimin eşi var, katibemiz, yeğenlerim var 3 tane.
Ondan Arzum var. Ortanca kardeşimin eşi. O da benim kız kardeşim. Bir tane de Şadiyem var. En küçük kardeşimin eşi. Hepsini çok seviyorum. Hepsiyle çok çok güzel anlaşıyorum. Gerçekten hiçbir zaman bir sorunum olmadı hiçbirisiyle. Tabii ki her şey karşılıklıdır. Ben onlara nasıl davranıyorsam onlar da bana aynısını davranıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Hepsini de çok seviyorum. Onlar benim canım ciğerim. Ayaklarına taş değsin istemiyorum. Herkes aynı için aynı geçerlidir. Kardeş. Bizim de böyle bir tane kız kardeşim var benim. Sadece o da Fatsa'da oturuyor. Böyle. Bizim de böyle bir ailemiz var. Aile kalabalık. Çevremiz çok. Ama birazcık onlara sitem ediyorum yani. Hiçbir zaman. Yani böyle şeylere çok yaklaşmıyorlar. Şimdi şöyle konuştum çünkü gene canlar. Evde yalnız olunca rahat konuşuyorum. <laughs> Seviyorum konuşmayı. Şimdi hemen soğanımı ekliyorum bunun üstüne canlar. Soğanımı ekleyeceğim. Baharatlarımı ekleyeceğim. Biraz soğanım da kavrulsun. Evet canlar, şimdi bakın kavrulurken ben hemen buna şöyle bir kaşık tereyağı katacağım. Bak şöyle dolusu tereyağı buna çok güzel tat veriyor. Tereyağımı da ben köyden getirtiyorum. Kendi akrabalarımdan temiz temiz geliyor. Ofise de getiriyorum. Buraya da. Şimdi tereyağım erisin. Güzelce bu tereyağımla özleşsin. Evet. Bakın şöyle çekiyor içinde. Yavaş yavaş tereyağı var bunda şimdi. Bu donacak. Çok güzel kalıyor içinde. Hemen ben bunun tuzunu koyacağım canlar. Sırayla şöyle 1,5 çay kaşığı tuz koydum. Hemen baharatlarına gelelim şimdi. Pardon. Şimdi şurada bir su bardağı dolusu iri kıyılmış cevizim var. İçine döktüm. Burada da maydanozum var. Böyle yarım demet kadar ince ince kıydım. Hemen bunları bir güzel karıştıracağım. Şöyle ocağın altını kısayım. Baharatlarımı kullanayım. Şöyle bir tatlı kaşığı karabiberim.
Burada toz biberim var. Bir tatlı kaşığı. Pul biber de koyacağım ama pul biberim acı. Çok az kullanacağım. Şöyle. Burada da bir tatlı kaşığı kadar da kimyonum var. Kimyon çok yakışıyor biliyorsunuz. Şimdi hemen şöyle bir karıştıracağım bunu. Güzelce karıştırıp soğumaya bırakacağım. İç harcımız bu kadar. Bunu hemen bir kaba alıp balkonuma soğumaya götüreceğim. Bakın çok güzel oldu içi. Şu şekilde. Ben bu arada lambayı yakmayı unuttum. Şöyle. Bakın canlar. Hemen şimdi bunu bir kaba alıp boşaltacağım. Çabuk soğuması için. Şöyle balkonuma alıyorum. İç bu kadar canlar. Şimdi bunu balkona götürüyorum. Evet, şu anda bakın. Şöyle güzelce bir bunu yoğuracağım. İyice şişti bulgurum. Evet canlarım. İşte bundan sonrası zor. <laughs> Yani esas iş bundan sonra. Şimdi çok güzel bir şekilde bunu yoğuracağım ben. Bunun için ben bir tepsimi alayım şuradan. Hemen tepsimi boşaltıyorum. Bir tane tepsi alacağım kendime canlar. Aslında Tufan almıştı ufak oğlu. Bunlar bir şey yapmıyor nasıl olsa. Alayım ben onlardan onu. Nasıl olsa ben yapıyorum, onlar yiyor burada. Şimdi ben bunu güzelce böyle bir yoğurayım. İyice kıvama geldikten sonra size göstereceğim içine katacaklarımı. Ben iyice bunu böyle yoğurmak önemli. Ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel olur. Şimdi yoğurayım da Esma'ya doldurtturacağım bunları. Seviyor o doldurmayı. Sen yap ben doldurayım diyor. <laughs> Artık onlar da öğrendiler maşallah. Yapıyorlar ikisi de.
Ben şimdi daha buna bir zaman uğraşacağım canlar. En az 15-20 dakikada yoğurmam lazım. Evet canlar, bakın. Aşağı yukarı 15-20 dakikadır ben bunu güzelce bir yoğurdum. Bakın iyice şimdiden sakız gibi oldu. Hemen şimdi ben bunun içine bir adet yumurta. Şuradan şöyle bir kıvamını kendim ayarlayacağım. Şimdilik 3 kaşık koydum. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Hemen şurada da salçamı koydum. Evet, şimdi bunları güzelce tekrardan yoğuracağım. Bir güzel kıvam getirene kadar. Şöyle. İsterseniz dışına kıyma da koyarsınız. Ama ben koymadım bugün. Bazen koyuyorum ama. Hiç koymuyor değilim. Biliyorum tadını falan. Ben buna birazcık daha un ekleyeceğim herhalde. Şöyle güzelce bir. Bakın görüyorsunuz. Bunun özelliği bu zaten. Sakız gibi olması gerekiyor. Biraz daha un ekleyeyim. Şöyle 2 kaşık kadar daha un ekledim. Yani gördüğünüz kadar zor bir şey değil. Ama sadece biraz yoğurmak zaman alıyor. Şöyle hemen kıvamını ayarlayayım. Tekrardan size göstereceğim canlar. Tekrardan böyle gene bir 15 dakika yoğuracağım ben bunu. İyice hepsi birbirine karışsın diye. Evet. Şimdi şöyle bakın. Hamurum çok güzel oldu. İç köftemin dışı harcı. Ben şimdi bunu birazcık dinlendireceğim canlar. Ondan sonra hem de içim biraz daha soğusun. Ondan sonra dolduracağım. Evet canlar, şimdi şöyle içli köftemden bir 3-4 tane dolduracağım. Sonra ben bunu Esma'ya devredeceğim. Şimdi ben Neslihan'ım için şöyle bir limon büyüklüğünde aldım. Bakın içini oyuyorum şu şekilde. Elinizi içinde devamlı gezdirin canlar. Şöyle. Bana Tufan aparat da almıştı ama elimle açmayı tercih ediyorum. Bakın incecik yapıyorum. Şu şekilde bak, görüyor musunuz? Şöyle.
Şöyle içini bayağı bir oydum. Güzelce incelttim hamuru da. Şurada içim var. Görüyorsunuz, yapmıştım. İçim de soğudu. İstiyorsanız siz böyle köfte gibi elinizde şöyle doldurun. Şu şekilde. Yani ben de şöyle elimi sokmuş olduğum gibi. Şöyle şimdi hemen kapatmaya başlıyorum. Şöyle dağıta dağıta elinizle. Daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Evet. Şu şekil. Bakın böyle. Bir tane daha küçük yaparım. Bir tane gösteririm size. Elinizde de şöyle kıyma her tarafına eşit miktarda dağılsın canlarım. Neslihancığım, canım benim. Neslihan Özmen, hemşerim. Güzel kardeşim benim. Senin için yapıyorum bunu. Şöyle koydum bir tane. Bakın. Şimdi hemen kızartacağım zaten bunu. Bir iki tane kızartacağım. Sonrasını Esma'ya devredeceğim. Esma çek, inşallah Esma da yaparken belki çekerim, belki çekmem ama ben bunu kızartıp sunumunu yapıyorum. Ben şöyle önce elimde şöyle bir bakın. Bir tanesini küçük yapacağım. Şöyle ortadan bir tane delik açıp parmağımı sokuyorum. İçinde gezdiriyorum. Şöyle. Bakın inceliyor. Siz elinizle çevirdiğiniz zaman o inceliyor. Sonra baş parmağımla, şu işaret parmağımla şöyle içinde elimi gezdiriyorum. Bakın incecik oluyor. Görüyor musunuz? Tekrardan elimle şöyle inceltip evet, şöyle bu sefer kaşıkla dolduracağım. Şöyle. Hafiften elinizi ıslatın. Elinizde şöyle çevirin. Şu uçlarını şöyle güzel oluyor. Şekil oluyor. Evet canlar. Şimdi bir tane büyük yaptım. Bir tane küçük yaptım. Neslihan'ım var. Bunları kızartacağım ben. Gerisini hamurlarıma böylece koyup Esma'ya bırakacağım. O çünkü küser bana. <laughs> Darılır. Bakın şöyle. Şimdi bunları şöyle bir kızartalım bakalım. Hemen bunları kaldıracağım. Şu şekilde. Şimdi şuradan küçük bir tavamı alayım.
Evet canlarım. Hemen ocağımın başına geliyoruz. Tamam. Bakın. Burada. Canlar. Şuradan da bulgurumu kaldırayım. Şöyle bir çay bardağı kadar yağ koydum şimdi. Çünkü sadece iki tane kızartacağım için az koydum. Evet canlar, bakın hamurum burada. Görüyorsunuz. Bunu Esma'ya bırakacağım. İçim burada. Bakın soğudu. Tereyağlı güzel bir iç oldu. Bundan bayağı bir çıkar. Belki hafta içi noterler gelecek. Ben ofise de götürürüm bundan. Evet Neslihan'cığım. Güzel kardeşim benim. İçli köfteniz hazır. Şimdi kızartmaya geçiyoruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey. Tabii ki Neslihan istedi ama burada herkese hitap etsin istiyorum. Şöyle çiçeğimizi de şöyle koysak güzel olacaktır. Ben şöyle alayım. Tamam. Şimdi benim can kardeşlerim var. Yani hepsini çok seviyorum ama Berivan, Tenzile, Döndü var. Yani hepsini, bunlar organikler. Gerçekten bunlar benim canlarım ya. Edirne'den bir tane ablamız var. Pelin ablamız. Yani hiçbir şey, desteklerini hiç eksik etmiyorlar. Organik arkadaşlarımız. Halimem var. İki tane Halimem var. Zeynep'im var. Zeynep Karataş. Hepsini çok seviyorum. Eğer onlar da seviyorsa içli köftem onlara da gelsin. Şöyle yağımız kızsın. Kızartayım hemen. Sunumumu yapayım. Ondan sonra artık rutin hafta sonu işlerime başlayayım. Canlarım. Şu şekilde daha iyi olacak. Biraz şeyi, ısıyı kontrol ediyorum. Şöyle.
Hayat böyle yani. Şimdi şöyle bir koyalım. Oh, olmuş. Yağımız kızarmış. Bakın bu büyük olan. Evet. Şöyle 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 hafiften bir sallayayım. Her tarafı bir mühürlenir gibi olsun. Canlarım. Bizim aşağı yukarı dolabımızdan hiç eksik olmaz. Yapıp yapıp koyarım böyle. Yapıp koyuyorum, Esma'ya bırakıyorum ya da Esma artık kendisi de öğrendi. Biraz yoğurmakta zorlanıyor. Onun dışında öğrendi. Merve de öğrendi. Tufan bana böyle bir aparat almıştı doldurmak için. Ben elimde daha rahat doldurdum. İnan ki aparatla uğraşamadım yani. <laughs> Ben biraz böyle zor işleri seviyorum biliyorsunuz. Böyle kızarıyor Halimeciğim. Neslicim. Canım ciğerim Neslim. İstedi benden. Bayağı oldu ama bugüne kısmetmiş canım. Evet, şimdi böyle ufak ufak jestler yapıyorum onlar, yani canlarıma. İstiyorlar. Ben de yapıyorum. Elimden geliyor nasıl olsa. Hem de videom olmuş oluyor kenarda. Evet, köftelerimiz kızarıyor. Azıcık kaldı. İstiyorsanız bunu haşlama da yapabilirsiniz. Yani bir kaynayan suyun, bir su kaynatın. Suyun içine tuz, az bir şey de sıvı yağ damlatın makarna haşlar gibi. Sonra onları üzerine, bu kadar büyük olmayacak. O yuvarlak yuvarlak. Böyle nasıl diyeyim? Yumurtanın sarısı kadar. İçlerini dolduruyorsun onların. Haşlayıp o haşlandığı zaman üstüne çıkıyor. Suyun üstüne oradan alıp üzerine yoğurt, sarımsak ya da direktmen tereyağı eritebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ben bugün böyle. Evet canlarım, şimdi köftelerim hazır. Bakın kızardılar çok güzel bir şekilde. Hemen ben ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle.
Acaba bir tane daha kızartsa mıydım ya? Kızartayım bence. Bir tane daha. Evet canlar. Köftelerim hazır. Bakın. Şöyle. Halimem, senin için bir tanem. Köftelerimiz hazır. İçli köftemi istedi benden Halimeciğim. Şimdi böyle yapacak olanlara fikir olsun. Yiyecek olanlara da afiyet olsun. Gerçekten dolabımda vardı. Özellikle Halimem için çektim ben bunu. Cümleden hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Birlikte büyüyelim. Organikler, sizleri de çok seviyorum canlarım. Lütfen organik arkadaşlarım daha fazla gelsin inşallah. Herkes eşine dostuna söylerse güzel bir şekilde büyüyeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Allah'ım hiç kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın canlarım. Cümleden Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi diyeceksiniz ki bunu neden kırmadınız? Şöyle diyeyim. Bir tanesini açayım bakın Halimeciğim. Bakın o kadar güzel ki içi. Buyurun. Harika. İncecik. Bakın. İçi çok bol. Şöyle tekrardan yapıştırıp resim çekeceğim. <laughs> Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.